SarıkamışHüznü. Güneş altın ışıklarıyla son kez yıkamış. Osmanlı'nın gurubudur Sarıkamış. Andıkça içimi kavurur bir zemheri kış. Buzdan bir hançerdir yüreğimde Sarıkamış. Kirpiklerden uçmadan umut kuşları, bir bir donuyordu her erin sessiz haykırışları. Kar aydınlığına gömüldüler birer birer, yıldız yağmuruna tanık oldu cennette seher. Hakka adanmanın adı yaşanan kıyamet, vadilere sığmıyordu bembeyaz şehadet. Yanaklarda donmuş damla damla yaş, hala yanıyor yüreklerde düşen ateş. İpek yüreklere dokunmuş kaderin eli, ağıtlardan boşanmış hüzün seli. Sarıkamış yıldızların hilale koştuğu yerdir. Yurt sevdasına çığ gibi düşen kederdir. Susarken konuşur Sarıkamış'ta çamlar, her bahar dallardan ak hüzün damlar. Şehit türküleri söyler hala dağlar, Sarıkamış'ta tarih için için ağlar. Allahu Ekber dağlarında gök ve yer, hala Allahu Ekber der, Allahu Ekber.